Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, Kazan'da e, Doğan kardeşim, Dogan Yalcınkaya kardeşimin yanına geldim. Dogan Yalcınkaya kardeşim Allah razı olsun. Bizi e, Tuğra Baklava'ya e, davet etti. E, çok sevdiğim Murat abi Tuğra Baklava olsun. Yalçın e, Dogan Yalcınkaya kardeşim olsun.
Hayır.
Teşekkür ediyorum. Ee, Allah razı olsun. Ee, böyle bir arkadaşım olduğu için. Şu an için e, Dogan Yalcınkaya kardeşimle e, Kazan'daki bulunan şelaleyi e, şelaleye bakıyoruz arkadaşlar şöyle.
Vahap abi benim canım kardeşim. Allah razı olsun, bugün Ankara'dan çıktı geldi. Benim çok az bir e, sevdiğim dostlarım var. İş yerindeki birinci olan da bu abim. Allah razı olsun, onu seviyorum her zaman.
Ben de Dogan e, Yalcınkaya kardeşimi, abisini çok seviyorum. E, Dogan e, Yalcınkaya ve Tuğra Baklava'ya Kazan'daki şubelerinde çalışan elemanlarına buradan sevgi ve güzellikler gönderiyorum. Allah'a emanet olun diyorum arkadaşlar. Ee, tekrar hayırlı akşamlar diyorum.